Herkese merhaba. Öncelikle şerbetimizi yapmakla başlayalım. Bunun için 3 su bardağı toz şeker koyuyoruz öncelikle. Daha sonra 2 su bardağı da su. Ortalama 400 milim falan yapıyor. Bir dilim limon ekliyorum. Tenceremi ocağa aldım. Kaynamaya başladıktan tam 10 dakika sonra ocaktan indiriyoruz. Hamuru için malzemelerim: toz şeker, nişasta, margarin, irmik, 3 yumurta, un, su, kabartma tozu ve bir çimdik tuz. Şerbetim kaynamaya devam ediyor bir kenarda. Hamurun yapımına geçelim. Öncelikle suyumuzu ekliyoruz. 2 su bardağı suyu evvelinde ekledim. Üzerine margarin. Bu suyun içinde bu margarin erimesi gerekiyor.
Daha sonra o bir çimdik olan tuzu ekliyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum. Kullandığım malzemelerin miktarını aşağıdaki açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da teyit edebilirsiniz. Şimdi de irmiğimi ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Nişasta. Topaklanmaması için karıştırarak ekleyelim. Unumuzu ilave ediyoruz. Kabartma tozunu ekliyorum. Artık bu aşamadan sonra ocaktan alıyoruz. Hamurun soğuması gerekiyor. Soğuyan hamurumun üzerine yumurtalarımı ilave ediyorum. Şayet hamur sıcak olursa yumurtalar pişer. Bu istediğimiz bir şey değil. Hamurun mutlaka soğuk olması gerekli. Yumurtayı tahta kaşık yardımıyla iyice yedirmemiz gerekiyor.
Kıvam bu şekilde olacak. Sıkma torbasını hazırlayalım. Bu arada benim sıkma torbam patlakmış. Değiştireceğim şimdi onu. Değiştirdim. Yağ ne sıcak ne soğuk olacak. Yani çok kızmış bir yağ istediğimiz bir durum değil. Ilık bir yağ. Kısık ateşte kızartacağız. Bir anda kızarmaması gerekiyor. Sonra sıcak tatlıları daha evvel yapmış olduğumuz soğuk şerbete bandırıp çıkartıyoruz. Tekrar ediyorum. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak. O yüzden şerbeti önce hazırladım. Şimdi mis gibi çıtır çıtır bir tatlı elde ettik. İstediğiniz gibi, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben toz fıstık tercih ettim. İsterseniz hiç süslemeden de bu şekilde de sunabilirsiniz. Tadı o kadar güzel oldu ki. Biliyorsunuz şerbetlerde dışarıda glikoz tatlandırıcılar kullanılıyor. Ama kendimiz toz şekerle hazırladığımız zaman çok daha lezzetli, çok daha güzel bir tatlı elde etmiş oluyoruz. Sizlerin de benim gibi çocukları varsa evde en azından bu şekilde güvenilir yaparak onlara bu lezzeti sunabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.